Evet, değerli arkadaşlarım, değerli yol arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çağdaş grubumuzun yeni bir zaferinin ilk müjdesini kahvaltıda verdik, bugün perçinledik. Hepinizin ayağına sağlık, yüreğine sağlık. Devrimin güzel sesinden sonra <laughs> bana nasıl katlanacaksınız bilmiyorum. Sevgili Devrim kardeşime de huzurlarınızda ben bir kez daha teşekkür ediyorum, sevgilerimi iletiyorum. Evet, bu sene ülkenin genel koşulları vesilesiyle, sağlık koşulları vesilesiyle daha önceki yıllarda alışık olduğumuz, daha önceki yıllarda yaptığımız bir seçim çalışması değil, biraz daha düşük, biraz daha alt tempolu bir çalışmayı tamamladık. Artık son gününe geldik. Geleneksel olarak gerçekleştirdiğimiz bu kokteyl seçim çalışmalarımızın artık son noktası, son adımı. Gerçekten bu çalışmaların boşa gitmediği, bu çalışmaların çok verimli sonuçlar doğuracağı konusundaki işaretiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İzin verirseniz görev süresini dolduran başta sevgili başkanım, sevgili dostum Vedat Adak olmak üzere grubumuz adına bu son çalışma sürelerini dolduran sevgili arkadaşlarımı, eğer beni duyuyorlarsa, duyuyor musunuz? Buraya bir davet ediyorum arkadaşlar. Bir hep birlikte alkışlayalım, hep birlikte teşekkür edelim, hep birlikte bir selamlayalım. Evet Vedat, Mehmet Kuzu, Müfit. Vedat nerede? Ömer Akbaş. Ömer. Evet. Fatma Karakan, Ömer Akbaş. Harun Tunaboylu. Harun galiba burada mı? Neredeler ya?
Biraz burada çok
Burada gürültü var diye biz de onun için mikrofonda konuşuyoruz. Duyulsun sesimiz diye. Fatma, Ömer.
Harun da gelirse.
Harun.
Geliyor.
Evet. Şimdi arkadaşlar, sevgili dostum, sevgili kardeşim Vedat Adak Başkanlığında grubumuz adına çalışan, görev yapan bu değerli kardeşlerim bize 3 yıl önce yine muhtemelen burada, değil mi? Yine muhtemelen burada, bu alanda bir söz verdiler. Dediler ki Çağdaş Grubun bugüne kadar oda yönetimi konusunda yarattığı, oda konusunu, odayı yönetmek konusunda yarattığı geleneklerin, ananelerin daha da gelişerek, daha da büyüyerek çok ileri bir noktaya taşınması konusunda elimizden geleni yapacağız dediler. Sizce yaptılar mı? Evet arkadaşlar, yaptılar mı? Yapmışsınız. Bence de yaptılar. Bir büyük alkışı hep beraber hak ediyorlar. Hepsine ayrı ayrı yürekten teşekkür ediyorum. Sevgili Harun'a, Fatma'ya, Ömer'e, Mehmet Kuzu'ya, sevgili başkanıma, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık, ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık sevgili arkadaşlarım. Bu dönemde de aynısı olacak. Yine bir grup arkadaşımız grubumuz adına farklı alanlarda yönetim kurulunda, denetim kurulunda, disiplin kurulunda görev yapacaklar. Onlar da 3 sene önce bu sevgili arkadaşlarımın verdiği sözü burada bir kez daha bize verecekler. Aynı şekilde sürelerini gerçekten Çağdaş gruba yakışır, Çağdaş grubun geleneklerine yakışır bir şekilde tamamlayacakları konusunda söz verecekler. Biz bu konuda hiçbir şüphe duymuyoruz. İzin verirseniz ben o arkadaşları da disiplin kurulundan başlayarak buraya bir davet etmek istiyorum. Öyle mi? Başkan diyor ki biz gidelim. Peki yani. Öyle mi? Peki. Tamam. Başkana bir ve beraber görev yaptığı arkadaşlarına bir kez daha teşekkür edelim. Bir kez daha alkışlayalım. Emeklerine sağlık, yüreklerine sağlık sevgili arkadaşlarım. Bu dönem disiplin kurulunda grubumuz adına görev yapacak arkadaşları, yarışa girecek demiyorum arkadaşlar. Bakın, yarışa girecek demiyorum. Görev yapacak arkadaşları size takdim etmek istiyorum. Şahan Karahan. Şahan nerede? Şahan neredesin? Yok mu Şahan ya?
Şahyan, he. Ha, gel Şahyan. İbrahim Öztürk, Bahattin Kır, Eray Büyük, Cemil Erdoğan. Evet arkadaşlar. Bir kez daha altını çizmek istiyorum. Huzurlarınızda disiplin kurulunda grubumuz adına görev yapacak 5 arkadaşımız. 5'ini de çıkartacağız. Bu sefer öyle oradan bir kişi gitti, oradan iki kişi gitti diye bir şey yok. 5'i de çıkacak inşallah. İnşallah, inşallah. Tabii. Denetleme Kurulu. Ayşegül Tezcan, Mustafa Yılmaz, Kenan Hepsevigen. Buradalar değil mi? Mustafa'yı görüyorum. Ayşegül de gördüm. Kenan? Kenan da geliyor. Evet. Sevgili arkadaşlarım. Oho, Kenan. Vallahi ya. İşimiz var ya. Ha? Yönetim kurulunda grubumuz adına görev yapacak. Şimdi disiplin kurulu adaylarımızı altını çizerek söylüyorum. Hepsi de grubumuz adına görev yapacaklar dedim. Biraz kabullenmiş gibi gördüm. Siz şimdi yönetim kurulu içinde bir defa aynı temenniyi bir de ortaklaştıralım. Aynı temenniyi ortaya koyalım. Bu çok mümkün değil gibi gözükse de emin olun mümkün arkadaşlar. Emin olun mümkün. Biz inşallah bu sefer nispi temsil meselesini de başımıza açanlara inat, öyle olmaz böyle olur diye göstereceğiz. Sizin desteğinizle, sizin katkınızla. Evet. Fatma Karakan. Gel. Fatma. Mehmet Kuzu.
Şehriban Çördük. Şehriban taraftarı var bayağı. Öyle mi? İyi, hadi bakalım. Gönlünüz olmuştur o zaman. Tamam, gel Şehriban. Namık Peker. Namık örgütçü olduğunu biliyorduk ama bu örgütlülüğü bilmiyordum yani. İrfan Yıldız. Mehmet Ahmet Yüksekol. Ayşe Genç Konak. Ayşe nerede? Geliyor. Hülya Sevimlican. Evet. Başkan adayımızı biliyorsunuz zaten. Evet. Müfit Yıldırım. Buyur başkanım. Hoş geldiniz. Bugün burada grubumuz adına görev yapacak arkadaşlar diye size tanıttığım arkadaşları pazar akşamı inşallah kazanmış arkadaşlar olarak hep beraber alkışlayacağız. Bu sonucu hep birlikte bekliyoruz. Sevgili başkanım, bir şeyler söylemek istersin herhalde. Buyurun.
Değerli Yürütme Kurulu Başkanım, Çağdaş Grubumuzun değerli üyeleri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Söylenmesi gerekenlerini grup başkanımız zaten söyledi. Benim size söyleyeceğim. 15 Mayıs'ta 15. seçimli genel kurulumuzda 15. yeni bir başlangıcı sizlerin desteğiyle mutlaka başaracağız. Katkınız için çok teşekkür ederim. İnanın ki bu bütün arkadaşlarımızla canla başla sizden aldığımız, öncelikle sizden aldığımız güveni genel kurulumuzdan da alıp bu yolu hep beraber yürüyeceğiz. Söz veriyorum. Hepimiz olacağız, birlikte yöneteceğiz.
Evet. Tabii ki Müfit'in bugüne kadar söyledikleri, bugüne kadar altını çizdikleri konulara en azından ben çok iyi biliyorum ki, ama siz de çok iyi biliyorsunuz ki ayrı bir söz vermesine gerek yok. Müfit eğer bir konuda söz vermişse bunu sonuna kadar gerçekleştirir, bu işin sonunu mutlaka getirir. Değerli arkadaşlarım, yolumuz açık olsun. Hepinize üstün başarılar diliyorum. İnşallah pazar akşamı kazanmış olarak bu kadroyla yine değerli arkadaşlarımızın huzurunda oluruz. Geldiğiniz, katıldığınız, güç verdiğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler sevgili arkadaşlarım. Sağ olun.